Herkese merhaba arkadaşlar, ben Diyar Kılıçaslan. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Rosse Roleplay'deyiz. Arkadaşlar sunucu, hard sunucu, sesli ve global bir sunucu ama İstanbul'da geçen bir sunucu. Roller hard ve e, işler, meslekler vesaire kolay. Bu şekilde bir sunucu. Şu anda da bir moteldeyiz. Gördüğünüz gibi fivem motelimiz var burada. Herhangi bir bug'ı, açığı vesaire diye yok. Bu şekilde bir yer burası da. Burada da gelip rollerinizi çevirebilirsiniz. Ekip olarak vesaire burayı da böyle, bu şekilde sahiplenebilirsiniz. Aynı e, fivem'deki gibi. Arkadaşlar burada çok güzel bir detay var. Gördüğünüz gibi Rosse Devlet Hastanesi yazıyor burada. Rosse Devlet Hastanesi hastane girişi, acil emergency, otopark diye gösteriyor. Burası gerçekten baya baya iyi. İlk defa kendine özelleştirilmiş bir hastane görüyorum bir sunucuda. Baya güzel olmuş bu arada. Çok güzel bir detay yani. Eightborn gibi aynı. Bu da Rosse Devlet Hastanesi. Yukarıda da bir Rosse roleplay yazımız var. Buradan tedavi de olabilirsiniz. Çok güzel bir tekstür. Baya güzel. Şimdi diğer sisteme geçelim. Arkadaşlar burada P D'miz var. Türk bayrakları bizi karşılıyor. Ve burası arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi interior'sız gate ile açılan bir yer. Öyle diyeyim.
Şurası data yeri kanka.
Burada data yerimiz var. Böyle silahlarımız duruyor burada. Sıralarımız vesaire. Duş yeri vesaire, işte giyinme. Onun dışında oturma yeri var. Ne bileyim amir odası var, sorgu odası var. Şu kısımda oturma yerleri var. Bayağı bir oda var buralarda gördüğünüz gibi. Sorgudur işte, eğitimdir. Bayağı bir yer var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve camlardan dışarıya baktığınızda dışarıdaki oyuncuları normal olarak görüyorsunuz, haberiniz olsun. Herhangi bir interior ya da farklı bir şey yok. Evren yok, öyle diyeyim. Burası oyunun ana yeri. Şurada da bizi belediyemiz karşılıyor zaten. Orada da Türk bayrakları çıkmış havaya, ne güzel. Bayağı güzel şekilde yapılmış detaylar var. Arkadaşlar sunucu bildiğiniz gibi İstanbul'da geçtiği için burada bir Burger King'imiz var. Ama burada da yine çok güzel bir detay var. Burada Rosse Roleplay yazılı bir Burger King'imiz var. Ee, roleplay yazısı biraz daha sıkıntı çıkartabilir. Hani ancak e, hoş durmuş, öyle diyeyim. Bayağı da güzel. Burada kendilerine ait bir logo şeyi var. Kalitenin zirvesi diye.
Burada da gelip e, birbirinize şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Rol paslayabilirsiniz. Rol yapabilirsiniz.
Sosyal R P.
Aynen, sosyal R P yapabilirsiniz. Arkadaşlar plaj kısmında da burayı da boş bırakmamışlar. Buraya böyle güzel bir şey yapmışlar. Ee, işte mangal, gitar vesaire çalanlar olur. Bilemiyorum. Aa, doğru, animasyon yok ama. İşte ses kısmından açılır vesaire. Güzel sosyal R P'ler döner burada da. Bayağı da güzel bir yer olmuş. Şurada da iskele var. Buradan da araçla, motorla vesaire de uçabilirsiniz. Böyle bir yer burası da. Arkadaşlar burada kasap besleğimiz var. Tam Bayrampaşa'nın orada. Ortasında Y S'nin. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Önce şuradan içeriye girdik. Bir de pala almamız lazımmış. Et basla. Ee, pala, palayı bu elemandan alacağız herhalde. Nasıl alacağız pala? Ha, anladım. Sonra et basla mı yazıyoruz ileride? Burada değil de pardon, şurada. Buradan et başlıyoruz. Vuruyoruz buna. Bu şekilde eti aldık mesela arkadaşlar. Etleri paketleyecek makineye götür diyor. Koşamıyoruz da tabi. Getiriyoruz. Koyduk buraya. Paketlenmeye başlıyor. Geliyor bu tarafa doğru. Gelsin bir. En ileriden mi çıkacaktı? Nereden? Bir yerden çıkacaktı galiba.
Buradan.
Burası, burası kanka.
En baştan buradan.
Aynen, buradan çıkacak. Aldık bu kutuyu. Geliyoruz şuradaki mavi yere. Orada da satıyoruz. Biraz yavaş gidiyor. Koyduk buraya, toplam gelir otuz beş bin lira diyor. Fiyat normal mi yoksa değiştirilecek mi?
Şu anda normal fiyatı.
Fiyat medium sunucu için şu anlık normal.
Hı, anladım.
E çünkü seri seri kasılıyor.
Anladım. Bu şekilde arkadaşlar kolay bir şekilde, güzel şekilde para kazanabiliyorsunuz. Şuradan da tekrar çıkış yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu sistemimiz, mesleğimiz daha doğrusu bu şekilde. Bu arada da e, pala da elimizde kalıyor. Bayağı güzel bir detay o da. Arkadaşlar burada üzüm iş şey, e, üzüm <laughs> işleme diyordum ya. Üzüm toplama yerimiz var. Zaten gözüküyor burada. Geliyoruz arkadaşlar. Burada sarı bir şeyimiz var. Buradan E'ye basıyoruz. E'ye bas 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 bas. Bırakmayın basmayı. Full basın. Bir adet bir adet bir adet topluyor. Ondan sonra işleme yerine geçiyoruz. Beni şimdi çekecekler zaten. Bekleyelim.
Çektik kanka.
Yani şimdi buradan da üzümleri işlemeye başlıyoruz. Şarap yapmaya başladınız. Lütfen bekleyin. İşledik. iki, dört, beş.
İşledikten sonra seni satmaya da çekeyim.
Üzerinizde aynen çeksen beni.
Burada direkt sattıkları hepsini satabiliyorsun.
Şimdi burada aynen slash sarap, şarap sat yazınca da yetmiş beş bin lira beş tane şaraptan veriyorum. Üstünüzdeki yer kadar ortalama bir yirmi tane falan toplayabiliyorsunuz. Yani bu da eee, üç yüz bin T L vesaire denk oluyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde güzel şekilde para kasabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir deep web alanımız varmış. Bu deep web reklam diyor. Burada mermi alma, burada da met lisansımız var. Met mesleği de var. Oradan da haritadan bakabilirsiniz. Deep web reklamımıza bir bakalım.
Mesela biri Colt vesaire almak istiyor. Buradan gelip buradan reklam atabiliyor. Ama polislere yakalanmamasını öneririm. İlerle. Mesela Deep Web'e uygun bir şey atalım mesela. Ee, bir şeyler yazınca buraya mesela Colt kırk beş falan filan yazın. Bunlar illegal faction'lara gidiyor diye biliyorum sadece.
Evet.
Aynen. Sadece illegal faction'lara gidiyor. İstediğinizi yazabilirsiniz hani. Ee, ondan sonra onlar size ulaşacaklar. Ulaştıkları zaman da alışverişi sağlarsınız. on saniye içinde, on beş saniye içinde paylaşılacak. Biz faction'da olmadığımız için bize çıkmayacak ancak illegal olan kişilerin faction'da direkt reklam olarak çıkacak. Bu da böyle bayağı güzel bir sistem.
Berkay, şey, Mustafa anlatır.
Burada bir kaplama sistemi gibi bir şey varmış. Sunucunun kurucularına bırakıyorum sözü ben.
Ee, burada mesela arkadaşlar e, Google üzerinden uygun araçlara tekstür seçiyorlar. Biz de o tekstürleri araçlarına yükleyebiliyoruz veya e, bir miktar karşılığında araçlarına hand attırabiliyorlar. Yani araçlara mesela yüz elli gidiyorsa e, tekstür sitemiz
Böyle bir sistem var. Ee, burada gördüğünüz Mustang, G T R ve Kawasaki motorda sizlere çekiliş olarak veriliyor. Ayrıca sunucunun rehber alımları vesaire de her şey açık, yetkili alımları açık, haberiniz olsun. Girmek için Discord adresinden kuruculara ulaşın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.